Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda yeni bir tarifle birlikteyiz. Bu tarifimizde herhalde fazlaca denemediğiniz, belki birçoğunuzun bilmediği yeni bir tarif olacağına inandığım tavuk rosto çalışacağız. Tavuk rosto tarifimiz için gerekli malzemelerimiz 4 adet tavuk göğsümüz var. 1 kilo 400 gram benim çalışacağım tavuk göğsü ağırlığı. Gördüğünüz kasede üst kaplaması için kullanacağım yeteri kadar cornflakes'im, mısır gevreğim var. Yarım çay bardağı zeytinyağım, 2 adet yumurta sarım. Yeteri kadar yarım demetten çektim ben. Maydanozum ince kıyım, birer büyük, oldukça büyük kapya biberim ve yeşil köy biberim, 1 su bardağı haşlanmış bezelyem, birer yemek kaşığı karabiber ve tuzum, 2 yemek kaşığı da galeta unum mevcut. Tavuk rosto yemeğim için gereken malzemelerim. Aşamalı bir yemek olacak. Fırına da girecek yemeğimiz. Dolayısıyla sonunda depdeğişik, dekoratif güzel bir ürün çıkacak ortaya. Tavuk rostomuz için gereken malzemelerimizi saydıktan sonra yemeğimizin yapımına geçiyoruz. Tavuk rosto yemeğimiz için ilk iş olarak göğüslerimi yanıma aldım. Tahta kesme tahtamı yanıma aldım. Bıçağım elimde ve robotumun rondosu elinde. Tavuklarımı küçülterek robotumun rondosuna atıyorum. Bu şekilde küçültmeniz yeter. Daha da kuşbaşı küçültürseniz faydası var, zararı yok. Rondomuzda güzelce çekeceğiz. Buradan amacımız bu. 4 adet tavuk göğsümüzü de güzelce küçültüyorum. Evet, tavuk rostomuz için göğüslerimizi gördüğünüz gibi rondomuzda güzelce incelttik. Şimdi gene rondoda devam ediyoruz. 2 yemek kaşığı olarak ölçeklendirdiğimiz galeta unu, 1 yemek kaşığı tuzumuzu, 1 yemek kaşığı karabiberimizi, 2 adet yumurta sarımızı güzelce bırakıyoruz. En sonunda yarım çay bardağı zeytinyağımızı bırakıyoruz ve tekrar rondoda çekme işlemine devam ediyoruz.
Evet, tavuk rostomuzun iç harcını rondodan ana karıştırma kabımıza aldık. Güzelce önceki malzemelerimiz karıştı. Şimdi kapya biberimizi ve yeşil köy biberimizi bırakıyoruz. Güzelce harmanlayacağız harcımızla. Tavuk rostomuza kapya biberimizi ve yeşil köy biberimizi yedirdikten sonra şimdi haşlanmış olan bir su bardağı olarak ölçeklendirdiğimiz bezelyemizi bırakıyoruz. Aynı şekilde harcımızın içine yedireceğiz güzelce. Evet, bu aşamada ana karıştırma kabımızda tavuk rostomuzun ana ham maddesi oluşmuş durumda. Gördüğünüz gibi bezelyemiz, kapya biberimiz, yeşil biberimiz, tüm karışımımız tamam. Elinize yapış yapış oluyorsa ben de öyle yaptım. Hafif yağsız tabii ki tavuk geldi. Yağ takviyesiyle, sıvı yağ takviyesiyle o yapışkanlığı önledik. Şimdi fırınlama işlemine geçmeden önce fırın tepsimize pişirme kağıdımızı seriyoruz. İç harcımızı, tavuk rostomuzu alıyoruz ve tavuk rostomuzu rulo köftedeki gibi rulo hale getireceğiz güzelce. Bu aşamada yapacağımız işlem bundan ibaret olacak. Gördüğünüz gibi tavuk rostomuzu güzelce fırın tepsimize göre iri bir rulo haline getirdik. Dediğim gibi elimize yapışkanlığını yağlayarak, yağ ilavesi, sıvı yağ ilavesiyle önledik ve pişirme kağıdımızdan da yardım alarak karşılıklı güzelce, oldukça pürüzsüz, mümkün olduğunca simetrik bir tavuk rulosu yapmaya çalıştık. Şimdi üst kaplamasını geldi hazırlamaya sıra. Evet, üst kaplamamız için bahsettiğim mısır gevreğimizi gene rondomuzun içine bırakıyoruz. Rondomuzdan yardım alacağız gene. Maydanozumuz da mısır gevreğimizi sulandıracak. Güzelce robotumuzun rondosunda bu iki karışımı çekeceğiz. Bu aşamada yapacağımız işlem bundan ibaret. Evet, gördüğünüz gibi rondomuzda Mısır gevreği ve maydanozdan hazırladığımız üst kaplamamız hazır. Siz tabi gireceğiniz porsiyona göre başta da belirttiğim gibi mısır gevreğinin gramajını, maydanozun gramajını ayarlayacaksınız. Şöyle ıslak bir dokuda olacak. Maydanozunuz yeteri kadar sulandırmazsa buna da sıvı yağ takviyesi kullanabilirsiniz. Şimdi tavuğumuzun her tarafını kaplamaya başlayacağız bu yaptığımız karışımla. Gördüğünüz gibi tavuk rostomuz kaplamasını güzelce aldı. Siz tabi el melakenize göre kaplamasını yaparsınız. Ben en son şekliyle yapıştırma şu şekilde faydalandım. Yanlardan, kağıtlardan destek aldım. Normal bildiğiniz kaşığın sırtıyla sıvadım. Sanki mala kullanır gibi. Güzelce kaplamasını bu şekilde yaptım. Şimdi 190 derece alt üst ısıtıcısı açık fırınımıza süreceğiz tavuk rostomuzu ve pişimini takip edeceğiz. Pişimin akabinde tekrar görüşmek üzere. Pişimini tamamlayan tavuk rostomuzun fırın çıkışını görüyoruz hep birlikte. Şimdi tabaklama işlemine geçiyoruz. Evet, bir miktar tavuk rostomuzu soğuttuk, toplamasını sağladık. Şimdi hep birlikte şöyle bir kesme işlemini gerçekleştirelim. Bakalım nasıl bir manzarayla karşılaşacağız. Şuradan tutalım. Şöyle açalım. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel resim gibi çıktı ortaya. Başı, içi de o şekil gidiyor. Daha dumanı üstünde gördüğünüz gibi. Biraz daha kendisini toplasın, soğumasını yapsın. Tabaklama işlemine geçelim. Evet, tavuk rostomuzu tabakladık. Servisimizi bu şekilde oluşturduk. Hakikaten şöyle de bir tadına baktık.
Yani hakikaten uğraştığımıza değdi. Yalnız pişiminde 190 derece demiştik. Az ısı bu tarz bir karışım için. Fakat sabretmek gerekiyor. Hakikaten 10 numara pişmiş. Biraz pişimi uzun sürüyor. Antiparantez, bu bilgiyi de aktarmış olayım size. Tabi damak tadınıza göre daha fazla bezelye, biber garnitür grubunu girmek, karabiber yoğunluğunu arttırmak, tuzu oturmuş bence. Sizlerin elinde. Gördüğünüz üzere de bundan sonrası afiyetle tüketmek. Semih'in mutfağında değişik olduğuna inandığım tavuk rosto çalıştık. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyetler olsun. Bir başka tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Esen kalınız.